Yeni bir cihaz aldığınızı varsayalım ve bu cihazdaki verilerinizi WhatsApp'tan diğer WhatsApp'a,
Yani eski iPhone'unuzdan yeni iPhone'a nasıl aktarabilirsiniz? Bugün buna yakından bakacağız. iPhone'lar arasındaki WhatsApp transferini çok hızlı, güvenli bir şekilde gerçekleştirebilir. Hiçbir veri kaybı yaşamadan bu transferlerin hepsini tamamlayabilirsiniz.
Bugünkü programımız TunesKit WhatsApp Transfer uygulaması. Aşağıya indirme linklerini bırakacağım. Benim bıraktığım indirme linklerinden indirirseniz orijinal programa ulaşır, kolaylıkla WhatsApp verilerinizi aktarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi WhatsApp verilerinizi iOS cihazlar arasında etkili bir şekilde aktarma özelliğine sahip. Aynı zamanda Windows'tan Mac'te WhatsApp ve WhatsApp Business verilerini geri yükleyebilirsiniz. WhatsApp ve WhatsApp Business verilerini iCloud olmadan yedeklemesini de yapabiliyorsunuz. Çağrı geçmişi, mesajlar, kişiler gibi bütün verileri de bilgisayara aktarabiliyorsunuz arkadaşlar. iOS cihazlar arasında etkili bir şekilde aktarım yapabilirsiniz. Burada yeni iPhone 16 çıktığında yeni bir cihaz aldığınızı varsayarsanız mesela eski cihazdan yeni cihaza çok rahat bir şekilde aktarım yapabileceksiniz. Üstelik bu aktarımları veri kaybı olmadan yapabilmek, emin olun arkadaşlar, birçok kullanıcının hayali oluyor. Çünkü mesela videolar gelmiyor, fotoğraflar gelmiyor, mesajlar eksik geliyor. Ama bu program sayesinde böyle zahmetsiz, çok rahat bir şekilde mesaj aktarımını sağlayabiliyorsunuz. Mesela burada desteklediği dosya türlerini de yazmışlar. Mesajlar, iletişim yani numaralar, çıkartmalar, bağlantılar, ses kayıtları, fotoğraflar, videolar, belgeler ve diğerleri. Yani WhatsApp'ınızda olan her şeyi sorunsuz bir şekilde karşı cihaza aktarım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu programın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Ayrıca WhatsApp sohbet geçmişini de bilgisayara yedekleyebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir işlev arkadaşlar. Yani telefonunuzun başına Allah korusun bir şey gelirse burada sohbet geçmişinizi yedeklemek için bilgisayarınızda yedekleri tutabilir ve sonradan telefona format attıysanız veya telefondaki bütün veriler silindiyse bile bilgisayardaki yedeklerinizi tekrar kendi telefonunuzun WhatsApp'ına yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp yedeklemesini iOS cihazlarına sorunsuz bir şekilde geri yükleyebilirsiniz. Bu az önce bahsettiğim mevzu işte. Herhangi bir yedeğiniz varsa ve cihazınızın başına bir şey geldiyse Allah korusun o cihazdaki verileri tak diye kurtarabiliyorsunuz arkadaşlar. WhatsApp yedekleme verilerini yerel dosyalarınıza zahmetsizce aktarabiliyorsunuz. Yani burada yine WhatsApp'taki verilerinizi bilgisayarınızdaki dosyalara kopyalama başarısından bahsediyor. Burada da programın içindeki ekranları kılavuz şeklinde yayınlamışlar. Kullanmak için çok rahat bir şekilde bu ekranları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim programı benim vermiş olduğum linkten indirdiğinizi varsayarak nasıl kullanacağınız kısmına. Programı indirdikten sonra arkadaşlar giriş yaptığınızda iki tane ekran geliyor. Çok basit programı kullanması. WhatsApp ve WhatsApp Business. Şimdi mesela ben WhatsApp'a aktaracağım. Burada girdiğiniz zaman iki tane cihaz mesela. Şu anda biz transfer WhatsApp'ta data between iOS device. Yani siz bunu değiştirebilirsiniz tabii ki. Bizim senaryomuz şu anda iki iPhone arasında aktarım yapmak. Cihazları bağladıktan sonra burada cihazların tanıma işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Burada aynı zamanda şunu da hatırlatayım. Buradan yedeklemeleri de alabilirsiniz. Burada eski yedekleri de görüntüleyebilirsiniz. Burada yedekleri WhatsApp'ta işte WhatsApp datalarını bilgisayara da çıkartabilirsiniz. Ama bizim şu anda yapacağımız kısım transfer kısmı. Burada cihazları seçtikten sonra transfer butonuna tıklıyoruz. Ardından cihazlar arasındaki iletişim sağlanıyor ve İlk bağladığınız cihazdan ikinci bağladığınız cihaza doğru WhatsApp mesajlarınız tespit ediliyor. Hangi mesajları aktarmak istediğinizi seçiyorsunuz. Ardından bu mesajların bilgisayar üzerinden yedeklemesi tamamlanıyor ve karşı cihaza aktarımı sağlanıyor. Bu aktarım sırasında şifrelenme kullanıldığı için bir üçüncü kişi tarafından mesajlarınız okunamaz veya telefonunuzdaki hiçbir veriye bir başkası erişemez. Yani bu konuda içiniz rahat edebilir arkadaşlar. Buradaki transfer süresi tamamen bilgisayarınızın, telefonunuzun ve aynı zamanda internetinizin bağlantı hızına göre değişecek. Yani internetiniz çok hızlıysa ve transfer yapacağınız veri boyutu, yani WhatsApp mesajlarınız çok büyük boyuta sahip değilse mesajlarınızın yedeklemelerini rahat bir şekilde aktarım yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bu da gayet güzel özelliklerinden bir tanesi. Yani hızlı bir şekilde mesaj aktarımı yapılabiliyor burada. Mesaj aktarımı tamamlandıktan sonra kontrolü gerçekleştirebilirsiniz. Gerçekten de WhatsApp mesajlarınız aktarılıyor. Ama ben burada yani doğal olarak bunları blurladım. Benim burada mesajlarımı blurlamamın sebebi şimdi özel mesajlarımı sizin görmemeniz gerekiyor. Doğal olarak ben burada blur kullandım ama mesajları hızlı ve güvenli bir şekilde aktarımını sağladı arkadaşlar. Benim bu programla ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Şimdi TunesKit WhatsApp Transfer uygulamasının indirme linklerini aşağıya sabitleyeceğim. Hem yorumlara hem açıklama kısmına. Programı indirip kurup hızlı bir şekilde iki telefon arasındaki WhatsApp aktarımını sorunsuz bir şekilde tamamlayabilirsiniz. Eğer yeni iPhone aldıysanız iOS 18'de destekleyecek, iPhone 16 cihazını da destekleyecek. Bu sayede hızlı bir şekilde aktarımını sağlayabilirsiniz. Yeni aldığınız cihazlar veya eski bir cihaza geçiş yapıyorsunuz, hiç fark etmez. Herhangi bir cihaz değiştirme işleminde WhatsApp mesajlarınızla ilgili problem yaşamadan hızlı bir şekilde mesajlarınızı çözebileceksiniz arkadaşlar. Bugün videoda anlatacaklarım bu kadar. Umarım bu program işinize yarar, kolay bir şekilde kullanır ve verilerinizi güvenli bir şekilde aktarırsınız. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.